Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül.
Hay maşallah yiğitlerime. Evet yiğitlerim, mesneviye devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Bi adedi zerrati kainat ve mürekkebatiha. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Öyle bir fi inam ve ihsanın kesîfidir ki bütün hacatına vakıftır. Öyle bir kaderin tersim ettiği bir surettir ki bünyesine lazım ve münasip şeyleri bilir. Bu malumat ile her şeyin maliki olan malikinden nasıl tegafül eder ve bütün cinayetleri bilen, hacatını gören, vaveylalarını işiten, Semi, Basir, Alim, Mucib olarak üstünde bir rakibin bulunmamasını nasıl tevehhüm edebilir? Ey nefs-i emmare, ne için kendini hariç tevehhüm ediyorsun? Eğer evamire imtisal dairesinden çıkarsan ya herkesin ayağını öpercesine müraat ve ihtiram etmeye mecbur olursun veya ehemmiyet vermeyerek zalim alel kül olacaksın. Bu yük ağırdır, taşıyamayacaksın. En iyisi ecnebi olan şirki terk ile mülkullah'ın dairesine gir ki rahat edesin ve illa sefineye binip yükünü arkasına alan eble adam gibi olacaksın.
Öyle bir in'âm ve ihsanın kesîfidir ki bütün hacatına vakıftır. Cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Hay hay yiğidim. İn'am nimetin verilmesine deniliyor. İnsan bütünüyle hikmetle dokunduğu gibi maddi ve manevi bütün cihazları da ona birer ilahi ihsandır, inamdır. Sanki Allah'ın ihsanları, ikramları kesifleşmiş de o olmuş. Burada dikkat çekilen önemli bir nokta da insanın kendi ihtiyaçlarını bilmesi, onları temin etmek için plan yapması, o plan üzere gayret göstermesi, bu özellikle başka varlıklarda yok. Hayvanlar alemi ihtiyaçlarını düşünerek, planlayarak değil, ilahi ilhamla görüyorlar. Bir hayvan bu noktada insandan o kadar geridir ki ihtiyaçlarını bilmesi bir yana kendi varlığı hakkında bile çok az şeye şuuru vardır. O da nefes alır ama havaya ihtiyacı olduğunu bilmez. O havanın ciğerlerine gittiğini bilmez. Ciğerin ne olduğunu da bilmez. Gece olunca gözlerini kapar uyur ama geceye ve gündüz olan ihtiyacını bilmez. Aynı şekilde dünyaya, güneşe, havaya, suya, mevsimlere muhtaç olduğunu da bilmez. İnsanın kendi iradesi dışında cereyan eden bu olaylara muhtaç olduğunu bilmesi onun için büyük bir şükür kapısı açıyor. Bunların tümüne muhtacım ve yine bunların hiçbirini yapacak güce sahip değilim diye düşünen insan, bütün bu icraatları yapan ve bütün bu varlıkları insana hizmet ettiren Rabbine külli manada bir şükürde bulunur.
Bünyesine lazım ve münasip şeyleri bilir cümlesini açar mısınız Gül dede?
Hay hay yiğidim. Devamında bu malumat ile her şeyin maliki olan malikinden nasıl tegafül eder deniliyor. Tersim, resim etmek manasına geliyor yiğitlerim. Bir binanın maketi nasıl kurulmuşsa binada ona göre yapılır. Bir ev hakkında odaların sayıları, büyüklükleri, şekilleri, yükseklikleri niçin böyle olmuş diye sorarsanız planı böyle çizilmiş de onun için cevabını alırsınız. Beden ruhun hanesi olduğuna göre bedenimizi de bu manada değerlendirebiliriz. Elimiz niçin bu şekilde? Kaderde öyle planlanmış, öyle resmedilmiş de onun için. Yüzümüzde niçin iki göz var ve şekiller neden böyle? Kaderde öyle tersim edildiği için insanın tüm vücudu gibi her bir organı da ilahi kaderde nasıl planlanmışsa ilahi kudrette de öyle yaratılıyor.
Bir rakibin bulunmamasını nasıl tevehhüm edebilir cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Hay hay yiğidim. Rakip murakabe eden, denetleyen, kontrol eden gibi manalara geliyor. İnsana takılan o baha biçilmez istidat ve ona verilen ömür sermayesi de denetime tabi tutulur. Allah'ın bir ismi de rakip. Yani murakabe eden, nefeslerimiz sayılı olduğu gibi lokmalarımız da sayılı, düşüncelerimiz sayılı, kurduğumuz hayaller, fırlattığımız bakışlar, yaptığımız konuşmalar hepsi sayılı yiğitlerim. Attığımız adımlar, harcadığımız paralar da sayılı. Bunların hepsi Allah'ın murakabesi altında. Bütün bu kıymetli sermayelerden hesaba çekilmeyeceğimiz düşünülemez. Hatta tevehhüm bile edilmez. Ve o rakip her şeyi gören, işiten, bilen bir rakip. Hem de mucib, tövbelerimizi ve dualarımızı işiten bir rakip. Resmi dairelerde üç beş bin liralık bir bütçe veriyorlar. Ardından murakabe geliyor. Bu bütçeyi nereye ve nasıl harcadın diye. Üstümüzde de bir rakip var. Yani biz onun murakabesi altındayız. Günah ve sevabımızı yazan melekler bu murakabenin katipliğini yapıyorlar. Rakip o. Gözü nerede harcadın? Kulağı nerede harcadın? En mühimi aklını nerede harcadın? Kalbini nerede harcadın? Bunlar murakabe ediliyor. Nefesten tut ta akla kadar. Her şeyi murakabe eden birisi var üstümüzde. Olması lazım diyor. Olmamasını nasıl tevehhüm edebilir?
Ey nefs-i emmare, ne için kendini hariç tevehhüm ediyorsun? Cümlesini açar mısınız Gül dede?
Hay hay yiğidim. Nefsin kendini hariç tevehhüm etmesi, kendini murakabenin dışında sayması manasına geliyor.
Aklen bunun böyle olmadığını çok iyi bildiği için tevehhüm kelimesi kullanılmış. Günlük hayatımızda bunun çok örneği vardır. Duydunuz mu derler. Falanca adam ölmüş. Bu haber karşısında inna lillahi ve inna ileyhi raciun deriz. Dilimiz hepimizi Allah yarattı ve ölümle yine ona döneceğiz derken nefsimiz kendini ölüm dışı gibi görmek ister. Kendi ölümünü hiç hatıra getirmek istemez. Sanki ölmek başkaları için, başsağlığı da dilemek bizim için gibi. Yine filana hastalanmış dendiğinde öyle mi, geçmiş olsun der. Ve hiç hastalanmayacakmış gibi bir havaya girerek konuyu hemen kapamak ister. Halbuki biz kainatın içindeyiz, haricinde değiliz yiğitlerim. O halde onda cereyan eden hadiselerin de dışında olmamız aklen mümkün değil. Ama akıl bir kenara itilip iş vehme bırakıldığında insan kendini bütün o olup bitenlerin dışında müstakil bir varlık gibi görür ve kendini öylece avutmaya, oyalamaya çalışır. Evet, biz kainatın ve ondaki olayların içindeyiz, dışında değiliz yiğitlerim. Her canlı nefes alıyor. Koyunlarda, sığırlarda, tavuklarda, kedilerde biz bu işin haricinde değiliz. Herkes dünyanın içinde seyahat ediyor. üç dört milyonu aşkın tür hayvan var. Bunların tümüyle birlikte aynı gemide gidiyoruz. Bizim özel bir gemimiz yok. Ki hepimiz aynı güneşten faydalanıyoruz. Aynı topraktan yaratılan rızıkları alıyoruz. İnsan kendini hariç tevehhüm ederek ilahi emirlere uyma dairesinden çıkarsa ne olur? Üstadımız bu şahsın önünde iki seçenek var diyor. Ya sebeplere çok ehemmiyet verecek, bütün bu nimetler onlardan geliyormuş gibi onlara çok hürmet edecek veya sebeplere hiç ehemmiyet vermeyecek, onların eliye gelen nimetleri hiç düşünmeyecek. Birinci hal Allah'tan gaflet, ikincisi ise büyük bir zulümdür. Ağaçlar tablacıdırlar. Onları hiç nazara almamak, Allah'ın birer kudret mucizesi olan o harika fabrikaları tefekkür etmemek insana yakışmadığı gibi onlara aşırı değer vermek de yakışmaz. İstikamet yolu nedir? İstikamet yolu sebepleri tablacı, fabrika, matbaa, sofra gibi telakki edip Allah'ın yarattığını bilmek, şükrümüzü ona vermektir. Gelecek derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Rabbimin güzel kulları. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.